Bana etti Rabbim seni armağan, canımı almadan yanına almadan. Çakışır yollarımız dibe batmadan, içimde bağıranın yanımda kalmasan bile. Armağan, canımı almadan yanına almadan. Çakışır yollarımız dibe batmadan, içimde bağıranın yanımda kalmasan bile. Geçer mi kendiliğinden, sıkıldım her birinden, gelip de gittiğinden. Bu şehrin kaldırımları şahittir ezelinden. Koparsa saçının bir teli bile sezerim ben. Wow. İzledim bu filmi ben en önünden. Sözüm var ağlamayacaksın eğer ki ben ölürsem. Ya. Gözyaşını sömürürler, yaşarken ölenler bu dertleriyle gömülürler. Bir yola çıktıysan dönülmez, yarınların önemi yok eğer ki dünümsen. Melekler öyle güzel görünmez. Yanlış anlama da öyle güzel gülünmez. Bana etti Rabbim seni armağan, canımı almadan yanına almadan. Çakışır yollarımız dibe batmadan, içimde bağıranın yanımda kalmasan bile. Armağan, canımı almadan yanına almadan. Çakışır yollarımız dibe batmadan, içimde bağıranın yanımda kalmasan bile. Aa, satılmış resmen bu hisler ve bizden de pisler, günahkar da gizler. Saçılmış filizler bu topraklar isterken izlerdim beni, sen olsun bu bizden. Kalsaydın keşke be ismen, gitmeseydin daha ileri uzaktakinden. Gözlerim kurudu artık inan hasretinden, bittiğim söyleniyor farklıyım eskisinden. Bana etti Rabbim seni armağan, canımı almadan yanına almadan. Çakışır yollarımız dibe batmadan, içimde bağıranın yanımda kalmasan bile. Bana etti Rabbim seni armağan, canımı almadan yanına almadan. Çakışır yollarımız dibe batmadan, içimde bağıranın yanımda kalmasan bile. Armağan, canımı almadan yanına almadan. Çakışır yollarımız dibe batmadan, içimde bağıranın yanımda kalmasan bile.